İyi günler. Yeni stilimi nasıl buldunuz? Şöyle döneyim. Yeni mankenimiz doksan altmış doksan Kamuran Erk. Bu dar bir hırkaydı. Kendimce böyle bir stil buldum. Sizler de küçük olan hırkalarınızı, e, neyse, ne kazaklarınızı kendinize göre böyle büyüte genişletebilirsiniz. Şurada cepleri vardı. Bir de buraları ayrıyeten yaptım. Şu şekilde. Oh. Bunu bana gelinim Canan almıştı. Ne zamandır giyemiyordum. Bu şekilde yapayım da değerlendireyim istedim. Görüntü nasıl? Şöyle nasıl duruyor Hakan?
Çok güzel duruyor. Evet, genişletmişsin orayı. Çok güzel olmuş.
Ha? Şöyle yaparsam nasıl oluyor? <laughs>
Evet, çok güzel. Mankenimiz de öyle.
Ondan sonra şu şekilde.
Çok güzel. Eline sağlık.
Ay.
Yanları sen diktin değil mi? Genişletmiş oldun yani.
Ha, ördüm. Tam buraya koltuk altına kadar. Aşağıdan geniş başladım, yukarı kadar daralttım. Yani ki şeye göre. Her kaldır kollarını yavrum, oynat parmaklarını.
Kaldır kolunu görsünler onu da şöyle. Elini kaldır kolunu. Evet.
Kaldırdım.
Evet, şöyle hani o almak isteyen olabilir.
Aşağıdan yukarı doğru çık. Ha. Aşağıdan
Şöyle nasıl yapmış olduğuna. Kaldır kollarını iyice. Evet.
yavaş yavaş çık yukarı. Üç, ikili şey trabzandan yaptım yani. Üç tane iki trabzan.
Trabzanlara tutunarak yapsaydın.
E, trabzanlar yukarı çıktık işte, ondan sonra da orduya geçerler. Tamam. Yani mesela kazaklarınızı isterseniz ön kısmını kesin. Böyle bir parça örüp yerleştirebilir. Ondan sonra genişletebilirsiniz.
Evet.
Nasıl? Güzel durdu mu?
Çok güzel oldu. Evet. Eline sağlık.
Ay, benim daha şöyle durursam daha mı zayıf duruyorum?
Evet. Daha zayıf duruyorsun.
Böyle yapayım o zaman.
Evet. Harika durmuş.
Heh, bunu şeye yükleyebilirsin.
Tamam.
Küçük kazaklarınızı büyütebilirsiniz diye. Sen al onu içeri yükle.
Ne yazayım başlığına?
İşte öyle. Küçükten büyüğe. <laughs>
Küçükten büyüğe. Peki. Evet.
Tamam. Yeni yılınızı kutluyorum.
Bugün günlerden ne peki? yirmi altı sayın.
Bilmiyorum.
yirmi altı on iki iki bin yirmi dört.
Ha. Yeni yılda buluşmak üzere.
Şey iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç.
yirmi üç. Hepinize yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Benim de yılbaşı doğum günüm. İnşallah ben de sağlıklı hep beraber yeni yıllara yirmi dörde gireriz.
Amin.
yetmiş küsur yaşında olacağım. Küsuratını söylemek istemiyorum. yetmişten sonrası bana dokunuyor.
Allah ömür versin. Aman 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 maşallah.
Bana <laughs> alerji yapıyor.
Maşallah hadi.
Hadi hepinizi öptüm. Arkadaşlar, komşular. Ne diyeyim işte bu kadar.
Tamam.
Hadi.
Hadi el salla.
El salla, el salla. Başka nasıldı o? <laughs> Ay. Güle güle.